Bugün 4 Ocak Dünya Braille Kabartma Yazı Günü. Bugünün önemini anlatmak için yine sizlerin karşısındayım. Beni desteklemek için abone olup beğenilerinizi atabilirsiniz. Şimdi videoya başlıyoruz. Braille alfabesi, yani diğer adıyla kör alfabesi, Louis Braille adındaki bir Fransızın icadı. Louis Braille 1802 yılında Fransa'da doğmuş. 3 yaşında babasının atölyesinde saraç olan, yani koşum takımları yapan babasının atölyesinde babasından gördüğü bir delik açma sistemini karıştırırken gözüne biz denilen çivinin batmasıyla sağ gözünü kaybetmiş. 3 yaşında olmasına rağmen hemen doktora götürmüşler. Köy doktoru bir gün onu sararak şehirdeki, Paris'teki doktora götürmesine karşılık sağ gözüne de sirayet ederek tamamen görme yetisini kaybetmiş. Hatta enfeksiyon sonucu 3 yılda sıkıntı çekmiş. Louis Braille çok akıllı, zeki. Babası başarılı olduğunu görünce Fransız Kültür Okulu ya da diğer adıyla Fransız Körler Enstitüsü'ne, Kraliyet Enstitüsü'ne vererek orada eğitim almasını sağlamış. Okulda tek sıkıntı çektikleri şey metal levhaların harfler şeklinde kabartılması. Bütün yazılar büyük irice metal tabakalara işlenmiş vaziyette. Bunların okunmasında büyük sıkıntılar çekiyor görme engelli çocuklar. İkinci sistemde de askerlikte iletişim sağlamak için o yıllarda Morse alfabesini kullanıyorlarmış. Morse alfabesinde kabartmalar halinde yapmaya çalışmışlar. Fakat bu da yeterli olmamış. 6 tane noktadan oluşan, bu 6 tane noktadan oluşan 1, 2, 3, 4, 5 aldı soldan sağa. Bunların permütasyonundan Asya, Uzak Doğu alfabelerinin dışındaki bütün alfabeleri uygulanır hale getirmiş. Fakat kendisi ne yazık ki veremden 1852 yılında 43 yaşında ölmüş. Şu anda Paris'te Pantheon denilen Victor Hugo, Balzac, Marie Curie ile beraber anıt mezarda. Bize çığır açan Louis Braille işte bu alfabeyi kazanmamızı sağlamış. Ben de bu sistemle, bu Braille kabartma sistemiyle kartvizitler, kitaplar, broşürler, kataloglar, hatta DND otel kartları, hatta takvimler, spiral masa takvimleri, birçok kitap, kapı isimlikleri, masa isimliği gibi magnet, hatta bu magneti sadece ben yapabiliyorum. Bunları üretmeye başladım. En kısa zamanda daha farklı bir gelişmelerde yapacağım. Bunu da diye önümüzdeki videolarda duyuracağım. Louis Braille bize bu çığırı açtıktan sonra fakat Avrupa'da çok yaygınlaşamamış.
Ölümünden yaklaşık 70-80 yıl sonra 1918'de bütün ülkeler, bütün milletler bunu Braille alfabesini körler için kullanmaya başlamış. Diğer adıyla körler alfabesi veya işte bilinen adıyla Braille. Fransızca bir kelime bu, Braille. Yani Bursa, Rize, Ankara, İzmir, Lüleburgaz, Edirne, Braille diye okunuyor. Bazıları Barilla filan diyor ama doğrusu Braille'dir. En yaygın yaptığım iş şu anda kartvizit. braillekart.com.tr üzerinden kartvizitler üretiyorum. Türkiye'nin her yerinden laklı olan bu kartvizitlere talepler geliyor. Temel olarak 6 noktadan oluştuğunu söylemiştik Braille alfabenin. İşte birinci nokta kabartmışsa, kabartılmışsa A harfi. Burada Ş harfi 1, 4 ve 6 ve 1 ile 3 K harfi. Top birleştirirsek aşk, yani sevgi. İnşallah dünyaya sevgi hakim olsun. Diğer taraftan benim yaptığım kartvizitler Türkiye'nin her yerinden bürokratlar, belediyeler, özel eğitim kurumları, partiler, büyük sanayi kuruluşları, holdingler bunları talep ediyorlar. Farkındalık olsun diye bu kartvizitleri yapıyorlar. Bütün görme engelliler Louis Braille'in bu bulduğu alfabeden faydalanmak için eğitim alıyorlar. Görme engelliler okulunda veya bireysel imkanlarla. Ben kendi kendime eğitim aldım. Kendim yetiştirmeye çalıştım. Bu videomuzu bir sloganla noktalamak istiyorum. Yine Braille alfabesiyle. Evet, birinci nokta 1 6 Ç. İkinci harfimiz 1 3 5 O. Üçüncü harfimiz 1 4 C. Dördüncü harfimiz 1 3 4 6 U. Beşinci harfimiz 1 3 K. Çocuklar ölmesin. Dünyada masum çocukların ölmediği, sevgi dolu bir dünyada yaşamak umuduyla. Saygıyla, sevgiyle ve sağlıkla kalın.
Braille alfabenin uluslararası görme engelliler camiasında kabul görmesi nedeniyle Louis Braille'in doğum günü olan 4 Ocak, Dünya Braille Kabartma Yazı Günü olarak kutlanmaya başlanmıştır.